Evet millet, gördüğünüz üzere ilk partımızda karşınızdayız arkadaşlar. Video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle hemen seri bir şekilde chestlerimi toplamak istiyorum. Arkadaşlar bu arada videonun başında tanıttığım kanala abone olan 10 kişi arkadaşlar 5 RC vereceğim, haberiniz olsun. O kanala kesinlikle abone olun. Bu arada birazcık da o kankimizin nasıl şey yaptığından bahsedeyim sizlere arkadaşlar. Şu kardeşimizi hemen ben bir keseyim. Bir dakika, hop kankam ölebilir misin rica etsem. Teşekkür ederim öldüğün için. Arkadaşlar şöyle hemen şunları giyelim. Bu arada ayakkabıya attım yanlışlıkla. Şöyle arkamda biri var. Hop, bu arada arkadaşlar kulaklık taktım şu an. Aslında video çekerken kulaklık takmıyorum çünkü çok sıcak arkadaşlar hava. Şu kankimizi bir öldürelim. Bu arada bir tane daha kişi geliyor. Bu arada arkadaşlar birazcık da ondan bahsedeyim. Kankimizin nasıl bizden tanıtım aldığını. Arkadaşlar bizden şu şekilde tanıtım aldı. xMias altın üyelik aldı arkadaşlar. Bizim Discord sunucumuzda şöyle bir yani güzel bir sistem ayarladım arkadaşlar. Şu kankimizi atsaydım çok iyi olacaktı. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza gelerek o özellikten alabilirsiniz. Aynı katıl butonu gibi ama hani bir farklısı hani YouTube'dan almamanız arkadaşlar. Benim innalıma parayı göndermeniz bu kadar yani. Burada başka bir şey yok. Yeni oltamızı alalım bu arada. Arkadaşlar pek isteyen çok kişi var cidden. Onu da sizlere göstereyim. Bunun indirme linkini açıklama kısmında bulursunuz. Glimpse Default 16x pack arkadaşlar. Şöyle bu partı galiba aldık. Şöyle bu kankimiz de neredeymiş ona bakalım. Ortada gösteriyor. Direkt tam karşımızda gösteriyor arkadaşlar. Ender Pearl'ümüz var. Bu güzel bir avantaj arkadaşlar. Kardeşimiz seri bir şekilde buraya geliyordu. Ben şöyle bir Ender Pearl atmak istiyorum. Kankam selam, nasılsın, iyi misin? Şöyle arkadaşlar bu arada ekranda çıkmıştır zaten bahsederken. Tekrardan ekrana gelsin arkadaşlar. Altın üyelik, bronz üyelik ve gümüş üyelik var yani. Arkadaşlar galiba ok bebesi çıktı birazcık kankimiz. Şu şekilde o karambolden kurtulduk bu arada. Şu Gapple'ı bir yemek istiyorum ki bize avantaj sağlasın. Lava da alıyorum. Tamam, güzel. Biz bu adamı keseriz arkadaşlar. Şu an artık kesme durumuna geldik cidden. Şöyle seri bir şekilde kankam selamünaleyküm. Ben xMias, buraya gel kardeşim. Seni buraya gelir misin? Hop, ben yemem kankam. Hop, buraya gel. Hop. Öldün kardeşim. Öldün. Abi ölür müsün? Bir dakika. Şöyle seni de ben de seni yakarım.
Hop arkadaşlar, galiba bu bizi öldürecek. Hop, kanser çıktı cidden. Hop bir dakika. Buraya gel, buraya gel bir dakika. Ölmek istemiyorum cidden. Yes be, yes be arkadaşlar, cidden çok güzel bir part oldu. Kazandık arkadaşlar. Bu arada kaybederdik biliyor musunuz, adam aşağı kadar düşsün. Hani laf sövmesi. Neyse arkadaşlar, çok boş yapıyorum. Hadi o zaman ikinci parta geçelim. Selam millet, gördüğünüz üzere arkadaşlar ikinci partta karşınızdayım. Bu elde de ayarlarımı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şöyle hemen size bir şekilde chestlerimi toparladım arkadaşlar. Bu arada bayağı bir hastayım, haberiniz olsun. Sizlere video yetiştirmek için video çekiyorum. Onun için 3 gündür video gelmiyordu arkadaşlar. Bu arada şu an büyükte oynuyorum. Kullanıcı boyutunu sizler hani daha yakın görebilin diye. Şöyle arkadaşlar, düşmeden gidebilsek çok iyi olurdu cidden. Şu chest'i hemen kırıp ortaya rushlamak istiyorum arkadaşlar. Hop hop. Aziz Allah, bu arada arkadaşlar ezan okunuyor. Şöyle seri bir şekilde gidelim. Hop şöyle. Bu arada cidden Mosken videosuna çok güzel bir ilgi geldi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hatta şu an en beğendiğim yorum da ekranlar kısmında arkadaşlar. Bu arada şöyle seri bir şekilde kankam, bu galiba bizim takipçimiz. Önceki elde de bana yazmıştı. Şöyle şu kardeşimizi ben bir öldürmek istiyorum. Hop bir dakika. Çok teşekkür ediyorum ya. Bu da bana yardım ediyor. Cidden bu kankimiz bana yardım ediyor ve ölmedi inşallah. Ya abi yeter artık. Çocuk fotoğraf çekilmek istiyor. Gel buraya. Aha ölmedi. Bir dakika. Ölme lan. Ölme. Geliyorum yardıma. Bir dakika. Gel. Gel kankam gel. Gel. Gel kankam çekil. Evet kankamız da çekilmek çok istiyordu arkadaşlar. Ben sana şöyle bir set atmak istiyorum. Bu seti giy kankam. Ve gel sana da şöyle şu şekilde basalım. Kankam hemen gidelim arkadaşlar. Geleyim. Bir dakika, tamam gel. Alsın arkadaşlar fotoğrafını. Şöyle arkadaşlar. Arkadan da adam geliyor arkadaşlar ya. Hain ya. Hain kardeşimiz ya. Kankam niye böyle şeyler yapıyorsun? Foto mu? Kankam gel sen de çekil. Evet, bu kardeşimizle de fotomuzu çekildik. Kankam bu arada VS'mizde de sen de katıl yani. Şöyle seri bir şekilde seni öldürmek istiyorum. İnşallah beni öldürmezsin. Neyse arkadaşlar, bu partide atarım zaten büyük ihtimal. Şu şekilde seni attım. Galiba sen fotoğraf çekilecektin. Şöyle kankam gel. Lan gelme, yanma gel. Heh tamam. Gel kankam şöyle. Gel çekil. Aldın mı? Gel. Aldın mı fotonu?
Şu kardeşimizi de şu şekilde arkadaşlar almak istiyorum. Cidden öldürürsem çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle kalbimizi de atalım arkadaşlar. Bu partımızı çıkardık. Hadi o zaman 3. partımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere son partımızda karşınızdayız. Bu arada ikinci partta o kadar aksiyonu gösterememiştim. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Video ayarlarına giriyorum. Burası böyle. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar siz ayarlarsınız. Gölgeleri kapatıyorsunuz. Kapalı yapıyorsunuz yani. Detaylar bu şekilde. Animasyonlar kapalı. Parçacıklar tümü açık. Burası böyle. Kalite böyle. Performans bu şekilde. Diğer ayarlar da bu şekilde arkadaşlar. Sizlere gösterdim yani o istediğiniz FPS boost ayarlarımı. Hatta bana soruyorsunuz ki kanka yani yayında motion blur kullanıyorsun nasıl falan. Hani kasmıyor oyunu falan diyordunuz arkadaşlar. Alın işte sizlere o ayarlar. Şimdi şöyle bir çıkarmak istedim. Selam kankam. Hop buraya gel bir. Seni bir kesmek istiyorum. Hop bir dakika. Hop şöyle. Cidden önceki partta da çok fazla foto çekindik. Cidden de çok teşekkür ediyorum sizlere videoyu izliyorlarsa. Selamlar olsun. Şimdi arkadaşlar galiba buradaki chestleri kırmışlar. Selam kankam. Hop şöyle bir seni de yakmak istiyorum yani. Fire Aspect bastı galiba. Fire Aspect diyorum ben ona. Hoşuma gidiyor cidden. Fire Ana adam öldü ya. Adam öldü ya la. Şu suyu da kapatayım da. Ya abi Ender Pearl attı adam ya. Şaka mısın kardeşim? Aha öldü. Aynen mükemmel. Arkanda adam var yalnız. Ben şu şekilde gelirim sizin yanınıza. Ve clean up'ımı da atarım. Bu şekilde. Gel buraya. Of, diğerini de aynı yerde öldürmüştük bu arada. Hop şöyle bir dakika. Hayır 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 hayır. Ben de o aynı şekilde ölmek istemiyorum. Evet. Ya nasıl ya? Ya nasıl ya? Ya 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 ya. Olmaz olmaz olmaz. Olmaz öyle. Olmaz şöyle. Olmaz. Olmaz şöyle. Olmaz şöyle. Ah! Ah! Düşüyordum. Çok kötü düşüyordum. Abi yazacağım da şimdi kanka videoyu çok uzatmasan diye.
Tüh, Allah kahret.
Ulan senin Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin amını sikeyim senin. Vay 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 vay.
Allah kahretmesin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bonus partımızda karşınızdayız. Çok kötü düştüm abi. <laughs> Cidden çok kötü düştüm. Bu arada o partı da koydum yani. Güzel bir VS'ler olmuştu. Şimdi şöyle arkadaşlar aldık. Ve şunu da atalım yani. Hemen kankam selamünaleyküm. Şuraya seri bir şekilde hemen kıralım. Hop. İlker abi gibi oldu, böyle seri bir şekilde dedik. Kankam bu arada arkadaşlar bu partı ölürsem de atacağım. Çünkü bonus part adı üzerinde. Şöyle ama kazanmayı elimden geldiğince çalışacağım arkadaşlar. Abi öleceksin mi artık? Abi bal mı sürdüm bir taraflarına? Al işte. Hop tamam kaçtık. Tamam kaçtık. Sorun yok. Şimdi şu şekilde yapalım arkadaşlar. Bu arada oba kardeşim bu part bizde. Oha ne oluyor? Uf, aldık, bundan da gapple çıktı. Hemen yiyelim. Abi yoktan var oluyoruz vallahi. Şöyle suyumuz olsaydı neyse arkadaşlar. Oo ne oldu lan öyle? Bu kankimizi biz kesemeyiz bu arada. Rahat diyorum size. Kesemeyiz. Şöyle yazayım kanka. Video. Aynen kanka. Eşit vs. Hayır hayır hayır. Hayır. Bir dakika ya. Abi ne yapıyorsunuz ya? Var ya çok vicdansız birisisin ha. Vallahi çok vicdansız birisisin. Hop ölmedim. Ölmedim, ayaktayım. Hayır. Neyse arkadaşlar. İyisin dedi. Yani teşekkür ederim arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Video like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Tüh Allah kahret.